Merhaba, hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan yönetimi e, önemli bir konuda daha geri adım atıyor. Kur korumalı mevduat e, adeta hükümetin son iki yıldır hani ekonomiyi idare etme, yönetme demeyelim de idare etme e, yönteminin en önemli e, araç, araçlarından bir tanesi olmuştu. İşte pazar günü, hem de pazar günü e, çok alışılmadık bir şeydir. Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu'nun pazar günü bir açıklama yapması. Yani hafta içinde e, yapılıyor bunlar. Çünkü Para Politikası Kurulu işte ayda bir e, toplanıyor e, belli günlerde. Fakat pazar günü bunun yapılması hakikaten olağanüstü bir durum. Bu olağanüstü durumun e, neden olduğuna birazdan geleceğiz. Neden kaynaklanmış olabileceğine, ama Merkez Bankası Para Politikası Kurulu açıklamasında şunu diyor. Bir tanesi, önce bir girizgah var. Sadeleşme süreci kapsamında yabancı para mevduattan kur korumalı mevduata dönüşüm hedefi ve uygulamasına Türk lirası ve Türk lirası payına göre menkul kıymet tesis ve zorunlu karşılık uygulamasına son verilmiştir. Ne oluyor? Yani buradan hemen kur korumalı mevduat kalk, kalktı diye anlam çıkmasın diye devam etmişler. Yapılan düzenlemelerle Türk lirası mevduatlar artarken kur korumalı hesaplardan Türk lirası mevduata geçiş sağlanarak kur korumalı mevduatın azaltıl, azaltılması gözet, gözetilmektedir. Özeti mi? Kur korumalı mevduat sonu geliyor. Kademeli olarak son buluyor. Kur korumalı mevduatın sonuna geliyor. Bu önemli bir şeydi Erdoğan için. Çünkü kur korumalı mevduat neden icat edilmişti? Millet dolara e, yatırmaya devam etmesin parasını. Onun Türk lirası karşılığına yapsın ama kur işte kurdaki artıştan da şey yapılmasın. Yani etkilenilmesin enflasyon açısından. Bu tabii bankada parası olana daha çok para kazandırma anlamını taşıyordu. Bakın şimdi size rakamlar vereyim. Şu ana kadar, şu ana kadar üç trilyon üç yüz elli milyar küsur liraya yükselmiş kur korumalı mevduatların büyüklüğü. on bir Ağustos itibariyle başladığı zamandan beri. Bunun dolar karşılığı ne? Bunun dolar karşılığı yüz yirmi dört milyar üç yüz milyon dolar. Bakın yani yok Birleşik Arap Emirlikleri'nden on milyar gelecek, şuradan işte elli milyar gelecek diye bir, bir takım hani planlar, hayaller kuruluyor. E işte yok Amerika ile ticaret hacmi yüz milyar dolar olacak filan diye Amerika ile işler hiç iyi gitmiyor. Geleceğim ona da şimdi. E, ama bir yandan sadece e, bankada parası olanlara hani duruma ses çıkarmamaları için bunu böyle diyebiliriz. Yani e, birazcık parası olan da hani sınıf atlayıp orta üst sınıfa geçme filan hayalleri var. Ama bunun için harcanan para ya da Duran para yüz yirmi dört milyar olmuş. Kemal Kılıçdaroğlu geçenlerde bir şey söylemişti. Dedi ki sadece bu yılın Temmuz ve Ağustos aylarında dört yüz on milyar lira e, kur korumalı geri dönüşlerine verildi. Eğer kur korumalı olmasaydı bütün özel tüketim vergisini sıfırlamak mümkün olacaktı diye. Ama e, hakikaten şey e, iki bin yirmi iki yılında doksan iki buçuk milyar lira olmuşken iki bin yirmi üçün sadece ilk yedi ayında yapılan ödemeler elli dokuz buçuk milyar liraya şimdiden yükselmiş durumda. Demek ki bu neyi gösteriyor? Alarm zilleri çalıyor Merkez Bankası'nda. Ha, Hazine ve Maliye'de de çalıyordur eminim. Orada da çalıyordur. Ama Beştepe'de çalıyor mu acaba? Beştepe'de şöyle çalıyor. Artık arkadaşlar faizi daha fazla düşük tutmaya, hani Erdoğan'ın kendi ekonomik teorisi olarak izah ettiği bir şey var ya, yani yüksek faizin ne, yüksek enflasyonun nedeni yüksek faizdir. Biz faizi zorla işte düşük tutalım, bak enflasyonda nasıl düşüyor. Enflasyon düşmüyor. Enflasyonun düşmediği görüldü. Arttığı görüldü. Yani e, bunu böyle açık açık söylediğimiz zaman birilerinin kanına dokunuyor. Ya işte sen de hep karşı çıkıyorsun. Yok arkadaş, ben hep karşı çıkmıyorum. Bak, şunu açıkça konuşmak lazım. Bir şey işlemiyorsa, bir şey yürümüyorsa yürümediğini söylemek lazım. Gözümüzü kapayıp hani bir deve kuşunun kafasını kuma gömmesi vardır ya, etrafta olan biteni görmesin diye. O görmesin diye etrafta olan bitenler devam ediyor. İşte Merkez Bankası Para Politikası Kurulu da pazar pazar, ortada borsa yok, bir şey yok, hiçbir şey yok, aman ortalık sarsılmasın diye. Pazartesiye hazırlık. Yani millet ne söyleyecekse bugün söylesin, önlemini alsın ki pazartesi büyük bir sarsıntı yaşamasın diye pazar günü açıklama yapıyor ve kur korumalı mevduat uygulamasının kademeli olarak son bulacağını ilan ediyor. Ha bununla ne e, amaçlanıyor? Bununla işte amaçlarında, amaçlarında da e, söylemişler. Diyor ki böylece Türk lirası vadeli mevduat desteklenerek, yani eğer kur korumalı mevduatı olanınız varsa izleyenler içinden size diyecek ki bankacınız, ki şey böyle bir yorum yapmış Hakan Kara, kendisi de Merkez Bankası'nın eski baş ekonomistidir. E, demiş ki böylelikle e, bankalara diyor ki e, işte hesap sahiplerine ya siz kur korumalıdan çıkın da liraya dönün. Yani şu ortamda Merkez Bankası işte e, yıl sonu dolar kuru yirmi dokuz lira olacak demişken, diğerleri İstanbul Ticaret Odası mesela MÜSİAD otuz lira olacak demişken siz aa öyle dedi madem e, şey banka müdürü ya da hükümetimiz öyle istiyor, ben bozdurayım e, Türk lirası mevduat açayım. Ha bunun anlamı ne? Bunun anlamı faizi bankalara yükselttirmek. Yani e, Erdoğan sözünden dönmemiş olacak. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu politika faizini düşük tutacak. Ama faizi ah bu kötü bankalar, yani bankalar çok iyi diye söylemiyorum.
Bunun suçu bankaların olacak. Bankalar yüksek faiz vermiş olacak. Yoksa Merkez Bankası hiçbir şeye karışmamış olacak. Bu neyi gösteriyor? Bakın hep bu neyi gösteriyor diyorum. Çünkü zincirleme gidiyor. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? İçeride kavga var. İçeride demek ki yeni gelen ekip, yani Hazine ve Maliye Mehmet Şimşek başta, işte Merkez Bankası'nda Hafize Gaye Erkan, onun ekibi. Yani diyorlar ki arkadaş biz politika faizini biraz daha artırmazsak iş kötü gidiyor. Biz hani para bulamayacağız. Kötü gidiyor. Ha yok e, ama olmaz. Siz dayanın bakalım. Biraz daha dayanın. İşte on yedi buçuk oldu. Hadi on dokuz olsun, yirmi olsun, geçmesin filan mı deniyor artık? Öyle mi deniyor acaba? İçeride kavga var. Bu onu gösteriyor. Para, para politikası kurulu da demiş ki arkadaş hani biz arttırmış olmayalım bankalara, siz arttırın, siz arttırmış olun e, diyor. Zaten Uğur Gürses ekonomist e, Twitter hesabında demiş ki belli ki yeni para politikası üyeleri faiz düzeltme e, düzeltme umudunu kaybetmiş, top çeviriyorlar mecburen e, diyor. Şeyde e, Güldem Atabay da e, demiş ki kur korumalı mevduattan çıkmak doğru karar. Bu konuda zaten kur korumalı mevduatla astronomik paralar kazananlar dışında herkes mutabık. Herkes mutabık. Ama faizin etrafından dolaşmak için bankalara yüklenmek hata. Çok tartışacağız. Yarın çok yarın yani pazartesi işte pazartesi sabah dinleyenler için bugün bu konuşulacak. Piyasalar bununla açılacak, açılmış olacak. Zaten o yüzden de biraz o tepkileri düzeltmek için pazar gününden açıklama yapmışlar. Hiç alış, alışık olmadı, olunmadık şekilde. Bu kapsamda diyor yine Merkez Bankası'ndan yapılan açıklama, Merkez Bankası'nca kur koruma desteği sağlanan hesaplardan Türk lirası hesaplara geçiş ve kur korumalı hesapların belli oranda yenilenmesinin hedeflenmesine, kur koruması bulunmayan Türk lirası payı seviyesinde de artış hedefine geçilmesine karar verilmiştir. Yani bankalara diyor ki arkadaş, tekrarlayacağım kusura bakmayın. Hani ben arttıramıyorum. Arttıramıyorum yani çünkü o şekilde gitmiyor işler. Yani bir yere kadar arttırabildik ama daha fazlasını da size bırakıyoruz. E peki B D D K'nın başında kim var arkadaşlar? Şahap Kavcıoğlu. Kim? Bu kur korumalı mevduat işte zorla kamu kaynaklarını satarak faiz, e, kuru düşük tutma şeyini yöneten Merkez Bankası Başkanı Erdoğan onu aldı oradan B D D K'nın başına koydu. Şimdi bankalara diyorlar ki siz faiz arttırın, siz arttırmış olun. E, yarın bir gün B D D K gel bakalım falanca banka filanca banka. Niye bunu böyle yapıyorsunuz? Niye politika faizini siz diyor, siz acaba başka bir niyetiniz mi var dese o bankalar ne cevap verecek? Şimdi pazar pazar e, önemli gelişme sadece bu değildi. Bir önemli gelişme daha var. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Macaristan'a gitti. Macaristan'ın milli günü bugün. yirmi Ağustos.
Milli bayramları. Viktor Orban, Macar Başbakanı e, davet etti e, Erdoğan'ı, bir de Sırbistan Cumhurbaşkanı'nı davet etmiş. Ondan sonra orada <clears throat> işte kutlamalar var. Bir de Dünya Atletizm Şampiyonası başlayacak. İşte onun açılış töreni falan var. Ama e, alışıldık olan olmayan bu değil. Alışıldık olmayan e, Erdoğan'ın giderken böyle büyük açıklamalar yapmamış olması. Yani bu da yeni. Çünkü biz biliyoruz ki Erdoğan hiçbir fırsatı e, kaçırmıyor. Ha, buradaki sorun ne? Buradaki sorun arkadaşlar çok ciddi dış politika sorunları var. Bakın Kıbrıs'ta ne oluyor? Kıbrıs'ta Birleşmiş Milletler Barış Gücü Rum tarafının yol döşemesine, yol inşaatına izin verdiği Pile Köyü. Pile Köyü'nde Rumlar ve Türkler birlikte yaşıyor. O Birleşmiş Milletler kontrolünde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ben de yol inşa edeceğim Türkler için dediğinde izin vermedi, olaylar çıktı. İzin vermedi, olaylar çıktı. Şimdi o konuda bir şey söyleyecek, söylemesi gerekirdi. Ha, dönünce söyleyecektir belki, ayrı. Ama bugün önemli çünkü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden bir kınama çıkacak mı çıkmayacak mı belli değil. Orada aslında e, işi yavaşlatan Rusya oldu. Rusya bu defa hani Türkiye'yi çok sevdiği için değil, Kıbrıs Rumlarını cezalandırmak için. Hatırlayacaksınız geçtiğimiz hafta işte e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde e, Rum tarafındaki Büyükelçiliğin konsolosluk hizmetleri irtibat bürosunun açılması da bu şekilde yorumlanmıştı. Yani Rumlara ha bak siz tamamen e, bana karşı Ukrayna'yı desteklediniz, bugüne kadar size her türlü desteği vermiştim türü bir şey. Ama sade o değil. Sade o değil. Bakın Amerika Birleşik Devletleri e, işte Kamışlı, Nusayb, Nusaybin'in Suriye tarafındaki ikiz şehri Kamışlı. Orada on beş on yedi Ağustos tarihlerinde bir tatbikat düzenledi. Hani Suriye Demokratik Güçleri diye bir paravan örgüt kurmuşlardı biliyorsunuz. İşte P K K'nın uzantısı örgütlerden oluşuyor. Onlarla bir askeri tatbikat. Askeri tatbikatı kimler? Amerikan askerleriyle S D G, işte P K K'nın bağlantılı elemanları yapıyor. Orada işte e, tanksa var, uçaksa var, ağır işte zırhlı araçlar falan kullanılmış. Yani hani Türkiye gelirse ona karşı mı kullanacak başka? Hani IŞİD'de tank yok, uçak yok çünkü. Hani IŞİD'e karşı mücadelede şey yapıyorlar ya. E peki on beş Ağustos'un özelliği ne arkadaşlar? on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dört, otuz dokuz yıl önce P K K Eruh ve Şemdinli baskınlarıyla, hani kendi ifadeleriyle gerilla savaşına ama bu kanlı şiddet eylemlerine başlamışlar, başlamalarının yıl dönümüydü. Acaba Amerika Birleşik Devletleri burada şey mi diyor ya, yanınızdayız merak etmeyin. Bu mesajımı vermek istiyor. Ama onun yani bu şeyin bir, bir gün sonrasında on sekiz Ağustos'ta da e, İstanbul Boğazı yine büyük bir Amerikan gemisi demirledi Sarayburnu önlerinde. altıncı filonun komuta gemisi, sancak gemisi. Başkaları, bazı başka deyimlerle amiral gemisi. Yani o Karadeniz'e açılacak. Ee, Tabii Ruslar buradan e, ne kadar memnun olur bilmiyorum ama e, daha geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Rus donanması Karadeniz'deki, evet Paulu bayraklı ama bir Türk yük gemisini durdurdu silah zoruyla. Ukrayna'ya gidiyordu, işte arama yaptı falan filan. Bizimkilerde tıs yok, ses yok. Ancak muhalefet şeyleri, hatta Namık Tan C H P'li dedi ki arkadaş başka bir ülke olsa ortalığı birbirine katardınız, Rusya'dan ödünüz patlıyor dedi. Bunun üzerine arkadaşlar ne Dışişleri Bakanlığı, ne Cumhurbaşkanlığı, ne Milli Savunma Bakanlığı ama İletişim Başkanlığı'na bağlı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi yok öyle değil efendim, muhataplarına uygun bir ikazda bulunuldu. Ya arkadaş ikazda Dışişleri protesto notası mı çekti? Erdoğan Putin'e telefon mu açtı? Ya, ya da ne bileyim Hakan Fidan Sergey Lavrov'a telefon mu açtı? Ne yapıyorsunuz arkadaş filan mı dedi? Hayır demedi. Şimdi ya da dediyse de bilmiyoruz. Neden? Tatsızlık çıkmasın. Şu aralar tatsızlık çıkmasın. Ağzımızdan bir laf çıkar. Sonra sonrasını siz getirin. Çünkü e, bir yanda şu var. Bir yanda Mehmet Şimşek deli gibi, yani deli gibi derken kötü anlamda kullanmıyorum, hakaret anlamında değil. Hakikaten yani çaresiz bir şekilde kapı kapı dolaşıp para arıyor. Para arıyor. Orada kur korumalı mevduatta bağlı yüz yirmi dört milyar dolar yatırılıyor. Ama işte on milyar e, acaba Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelir mi? on milyar da Katar'dan alsak mı filan. Bunun peşinde koşuyoruz. Yani vaziyet budur. Vaziyet budur. Şimdi hal böyleyken dış, dış politikada bir sürü sorun var. Hiçbiri konusunda ağzımızı açmıyoruz. Ya Türkiye'nin bugün soruluyor işte, Metropol sormuş e, siyasi sorun olarak en önemli şey nedir? Göçmen. Halkın neredeyse yarısı göçmen sorunu, yasa dışı göçmen sorunu demiş. İngiltere ile yasa dışı göç anlaşması yapılıyor. İngiliz İçişleri Bakanı'ndan duydu Türkiye. İşte bu ortamdayız. Bu ortamda yani hem Erdoğan'ın alışılmadık sessizliği, yani şey değil, hani muhalefete çakıyor falan onları demiyorum. Bu dış politika konuları konusundaki alışılmadık sessizliği ve pazar pazar Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun kur korumalı mevduatın kademeli olarak bitirileceği açıklaması önemli. Pazartesiden itibaren bunlar konuşulacak. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.